Merhaba arkadaşlar, ben Cemeren. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl köy bulacağız onu göstereceğim. Ne diyelim, adı açıktan seedimize 999 seed 999 yazacağız. Bölümümüzü Survivor'da oluşturalım. Creative'de oluşturmuyorum ben. Evet arkadaşlar, bölümümüz de oluştu. Şunu da kapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kendimizi köyde bulduk. Bir dahaki videomda görüşürüz arkadaşlar. Unutmayın, 999 side 999. Abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere arkadaşlar.